Köyümde Yusufeli'nin en güzel köyü, YAMAÇÜSTÜ köyü. Şu anda tam 2009 rakımdayız. Köylerimiz turizme, her şeye, petekçiliğe, hayvancılığa, her şeye doğal bir köy. Köyümde dışarıda oturanlar herkesi davet ediyorum.
Köye çok gelen oluyor mu muhtarım?
Vallahi geliyor, yani %20 geliyor. %100'ünü bekliyoruz biz.
Evet, şu anda bulunmuş olduğumuz yer yaklaşık 3000-3200 rakımları. Yusufeli'nin yaylaları. Bu bölgede bol miktarda çiçek var, komar var, dağ çiçekleri var, arıcılık var, hayvancılık var. Bütün hemşerilerimizi bu bölgeye yazın tatillerini geçirmeye ve köylerini ziyaret etmeye davet ediyoruz. Organik balın, organik peynirin, organik yağın olduğu bölgeler burası.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Burası Yamaçüstü Köyü'nün yaylasındayız. Nereden geldiniz buraya?
Ben Sakarya Adapazarı'ndan geldim buraya. Burası gerçekten 3500 rakımda olduğu söyleniliyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Burada hayvan beslemek için, süt içmek için, sonra temiz hava almak için gezip görülecek yerler. Herkesin gelmesini ve buraları görmesini istiyorum. Gerçekten küçük baş hayvan yetiştirmek için de çok önemli bir yer burası.
Yaz tatillerinde Yusufeli Yamaçüstü köyünde, kendi köyümde doğal havanın güzelliğinden, serinliğinden yararlanmak için şehrin yoğun gürültüsünden kaçarak buraya geliyorum. Organik ürünleriyle, ki bu köy hayvancılıkta Artvin'in, Yusufeli'nin en büyük köylerinden bir tanesi. Hem ormancılık ürünlerinde burada gelen insanlar yararlanabilecek durumdalar. Hem de hayvan ürünlerinden rahat bir şekilde insanlar üretim yapıyorlar. Şehirlerine geri dönerken istediği kadar yağını, peynirini doğal bir şekilde yapılmış bunları alıp yaşadıkları yerlere dönebilirler. Yazın Akdeniz'in havası bir başkadır ama Yusufeli Yamaçüstü Köyü'nün havası bambaşkadır. O yüzden insanları davet ediyorum. Bu imkanlardan faydalansınlar diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, turizm denince tabii ki akla Yusufeli gelir. Biz de Ankara'da yaşayan Yusufeliler olarak ve dernek başkanı olarak her sene düzenli Yusufeli'nin 67 köylerini gezmeye çalışıyoruz. Tabii yaylalarını gezmeye çalışıyoruz. Bugün de Yusufeli, Yamaçüstü, Sütlüce, Küplüce köylerinin dağlarında zirvesindeyiz. Bizim acizane buradan söyleyeceğimiz şudur. Başta Yusufeli hemşerilerimiz olmak üzere her yıl bu güzel yaylalara gelmelerini ve yanlarında birer ikişer dostlarını, arkadaşlarını da bu güzel yerlere getirip buraları tanıtmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yani çok özel duygular yaşıyorum şu anda. İnanın duygularımı ifade etmek için uygun kelimeleri bulamıyorum. Yani artık insanların denizden, o sıcaktan, nemden uzaklaşıp doğal yaşama dönmelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Kırsalda hayat var, kırsalda yaşam var. Organik yaşam, doğal yaşam burada. Atalarımızın, dedelerimizin toprakları burada. Lütfen çocuklarımızı, gelecek nesillerimize buraları gösterelim. Ayrıca buradan kıymetli büyüklerime de seslenmek istiyorum. Nusret Bey, sizlerin aracılığıyla. Sayın Turizm Bakanlığı, Sayın Artvin Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü, lütfen Artvin'imizin bütün ilçelerini, bütün köylerini bölge bölge, ilçe ilçe, köy köy çekip fotoğraflayıp, kartpostallar hazırlayıp, efendim broşürler hazırlayıp uygun reklamlarla, uygun tanıtımlarla tanıtılmasını talep ediyorum.
Bu dağlarda hayvanlarımız var. İşte onlara dolanmaya geldik bugün. Hayvancılık yapıyoruz. Türkiye, Konya Ereğli'de ben besicilik yapıyorum. Ankara, Konya Ereğli arasında işte hayvancılık, <coughs> kurbanlık. Türkiye'nin genelde işte Ankara, Konya Ereğli, Konya bu bölgelerde hayvanlarımızı satıyoruz. Burada otlatıp 11'inde de yükleyip Konya'ya gidiyoruz. Orada besimizi yapıyoruz. Kurban Bayramı'nda da Ankara, Konya, Konya Ereğli bu aralara satıyoruz işte hayvanlarımızı.
Hayvancılık, yani hayvan beslemek, hayvancılık yapmak zor bir iş mi?
Evet, aynen zor. Gerçekten çok zor şu anda, yani yem fiyatları yüksek, hayvanlara gerçekten yani bakılması falan çok zor. Saman falan yani yiyecekleri, girdi fiyatlar çok pahalı olduğu için maliyetler yüksek, kesim fiyatları düşük. Üretici şu anda zararda.
Hayır, bu işi yapmak isteyenlere neler tavsiyelerde bulunursun?
Bizim köylerde şimdi genç nüfus kalmadığı için Nusret Bey, yani genç nüfus şu anda hiç yok. Hep bütün çekildi gitti büyük şehirlere. Yapanlar da 50, 70, 60 yaşından yukarı hayvanlar, yani yapanlar bu işi, köyde duranlar. Onlar da yeteri seviyede yapamıyor. Yani gençlerin gelip bu işe teşvik edilip yani yapmaları gerçekten iyi olur ama yani bilmiyorum, şu anda köyler boşaldı.
Yapsınlar mı?
Yapsınlar. Evet, yapsınlar.
Benim ateşimi şey aldı Muammer abi. Karşı avcılar.
Gel bak. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Emir Dümle, 13 yaşında.
Şu anda ne yapıyorsun? Hayvancılık yapıyorsun, çobanlık mı yapıyorsun?
Çoban.
Nasıl, güzel şey mi?
Evet.
Kaç tane hayvanınız var?
Şu anda burada 15 tane var.
15 tane hayvanınız var. Okulu okudun mu sen?
Evet.
Bitirdin mi ilkokulu?
Ortaokul sonu.
Ortaokul son. Okula gitmediğin zaman yapıyorsun sana diyorum çobanlık, öyle mi?
Evet.
Evet. Şimdi Sayın Vekilim, çekim yapıyorum şu anda da.
Evet.
Şu karşımızdaki köy neresi?
Şu o ormanların içinde görünen var ya, orası Avcılar Köyü.
Avcılar. Hemen alt tarafı
Burası Yamaçüstü Dere Mahallesi.
şurası.
Evet, evet.
Hemen karşısı
Hemen karşısı buranın Yamaçüstü'nün Camili Mahallesi.
Camili Mahalle. Şurada direkler falan görünüyor.
Evet, evet.
Öyle mi? Buradan Kılıçkaya da görünüyor mu? Karşıdaki Kılıçkaya mı?
Yok, Kılıçkaya görünmüyor. O karşısı şeyin, İspir'in Üzümbağı Köyü.
İspir'in Uzunbağı Köyü. Şu an 2000-3000 rakımda var mıyız?
Muhtar rakım kaç burada? Muhtar biraz bilgi verir.
Değerli izleyiciler, şu anda biz Yamaçüstü'nün tam zirve 2600 rakımdaymışız.
2600 rakım.
Şu an muhtarımız da aynı şeyi söylüyor. Ama biz 3000 rakıma doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Şöyle söyleyeyim. Yani kısacası Yamaçüstü'nün zirveye doğru ilerliyoruz. Yamaçüstü'nden çıktık. O zirveden de sizlerle birlikte olacağız. Gördüğünüz gibi ta ki
Kaçkarlara kadar.
Kaçkarlara kadar görünen vadi, aynı zamanda da İspir. İspir Uzunbağı da ekranlara geliyor ve kaptanımız devam ediyor.
Ve sol tarafımızda da Kana kana su içmek.
Burası kaç rakım Sayın Vekil?
Burası 2600.
2600.
Bulunduğumuz yer 2600.
Bu ne çeşmesi burası?
Burası Yamaçüstü'nün Dere Mahallesi'nin yaylası burası. İşte burada arkadaşlar piknik falan yapıyorlar. Şurada şey yapmışlar. Buraya da hem hayvanların su içmesi hem de insanların faydalanması için.
Su içmesi mi? Ne diyorlar buna? Kürün.
Buna kürün diyorlar. Zannediyorum ki bunları DOKAP kapsamında yapılmış kürünler.
Evet. Evet. Şu anda kavun karpuzu da şeye koyuyorlar.
Evet, suya koyuyor.
Soğusun diye. Doğal buzdolabı. Doğal buzdolabı mı?
Nusret'in burada öyle sular var ki karpuzu 5 dakika içerisinde karpuzu patlatıyor yani. Öyle soğuk sular.
Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Başkan hoş geldin başkan.